Bana en çok gelen sorulardan biri emlakta balon var mı, balon patlayacak mı diye sorular geliyor. Ben şu an piyasaya baktığımda mevduat faizlerinin belki çok yüksek olmasından dolayı gerçek yatırımcılar hala satın almıyor ve bazı gayrimenkullerde maliyetin altında satışlar görüyorum. Yani aslında bir balon var deniyor. İnsanlar ya bu fiyatlar balon düşer deniyor. Ben bu konuda aynı fikirde değilim. Bence emlak balonu artık bitti. Gerçekten gayrimenkul fiyatları şu an maliyetinin altına satılan bölgeler var. İnsanlar o bölgelere bakıp eğer ki oturmak için gayrimenkul alacaklarsa hiç beklemeden alsınlar. Bu balon değil, insanların aslında şaşırdığı, insanların alım güçleri çok düştü. Evlerin fiyatları çok yükseldi. Onların düşüncesi bir balon var, bu fiyatlar düşünce biz bunları alırız. Alım gücü yükselmediği sürece siz bu gayrimenkulleri kusura bakmayın alamayacaksınız. Üzülerek söylüyorum. Benimle aynı fikirde misiniz yoksa tam tersi mi düşünüyorsunuz? Gayrimenkulde bir balon var mı?